<laughs> Küçük bir kaza oldu, evet. Hmm. Ee, şöyle ki ben Veliaht'ı ilk okuduğum zaman ki e, uzunca bir süre önceydi diyebilirim. Çok uzun zamandır hazırlık aşamasında olan bir proje. E, şuna çok heyecanlanmıştım. Ben genelde e, hikaye de çok önemli, evet, ama hikayeden ziyade hikayenin nasıl anlatıldığıyla ve nasıl aktarıldığıyla e, çok ilgilenip buna heyecanlanıyorum. E, Veliaht'ta da bende en çok iz bırakan aslında bu olmuştu. O yüzden her fırsatta yazarlarımızı tebrik ediyorum. Tekrar onların da eline sağlık. Esenler Otogarı benim çok şahit olmadığım, çok içinde bulunmadığım, dolayısıyla tanımadığım yabancı bir dünya. E, fakat okuduğum zaman bütün gerçekliğiyle, bütün şu anda e, projekte edilen e, estetiğiyle, oraya dahil olan, oraya özel, orijinal karakterleriyle son derece zengin bir şekilde benim zihnimde canlandırdılar e, bu dünyayı. E, o anlamda çok güçlü bir ifadesi vardı. Bütün karakterlerin birbirleriyle etkileşim halinde olduğu ve birbirlerini değiştirip dönüştürdükleri çok güzel bir e, olaylar ağı var. E, dolayısıyla her karakterin yolculuğu için sadece kendim, kendi karakterim için değil ayrı ayrı heyecanlıyım. Sanırım böyle özetleyebilirim. Hayır, <laughs> değilim. E, ama hakkımı yemeyeyim. E, yani becerikli olduğumu düşünüyorum. Sadece Reyhan kadar profesyonel tecrübem asla yok. Ben daha çok zevk için, e, sağlık için mutfakta olan biriyim Serra olarak. Reyhan bunu daha işi ve tutkusu olarak yapıyor. Dolayısıyla o benden çok daha iyi ve çok daha iddialı haliyle. Ama elimden geleni yapıyorum. <laughs> Bence Reyhan'ın gücü merhametinden, e, vicdanından ve şefkatinden geliyor. Çok fedakar bir karakter. E, Bu da onda çok saygı duyduğum bir özellik.
Çok merhametli olma.
Yani çok merhametli olmadan ziyade bence şöyle bir şey yaşayabiliyoruz. E, Çok fedakarlık yaptığımızda bazen kendimizi ve kendi ihtiyaçlarımızı unutup arka plana attığımız durumlar olabiliyor. Bence Reyhan için bu çok son derece geçerli. Ama ben genel olarak Reyhan'ın e, içinde bulunduğu çok zor ve sıkışık durumlardaki duruşunu ve kendi alanını koruma halini de seviyorum ama bazen kendini ikinci plana attığını görüyorum. O yüzden e, ona birazcık daha mümkün olabildiğince, çünkü zor bir durumda, E, sabırlı olmasını, sakin kalmasını, e, kalbini ferah tutmasını ama her şeyden önce daha çok kendini düşünmesini ve hata yapmaktan korkmamasını tavsiye ederdim. Ee, Ben galiba Zafer'le anlaşırdım diye düşünüyorum. Biraz daha düşüneyim, evet. En, evet, spoiler vermeden Zafer'le anlaşırdım. Tamam, çok kısa keseceğim bunu.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.